Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün on altı Mayıs iki bin yirmi beş e, Cuma. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi e, on yedi, on yedilere dikkat edin arkadaşlar. Yarın on yedi Mayıs. Yani e, e, bir takım şeyler böyle suikastlar, kazalar falan o tarihlere de denk getiriliyor ya bazı organizasyonlar, organizasyonlar tarafından, onların mesajları tarafından. E, bugün de şey Salih Mirzabeyoğlu'nun vefat, vefatının seneyi devriyesi, Allah rahmet eylesin diyelim. E, acaba onu da mı on yediye denk getirmeye çalıştılar da olmadı mı? Yani on altı bugün, yarın on yedi. E, neyse. E, şimdi arkadaşlar biraz e, geç oldu ama Sırrı Süreyya Önder'le ilgili e, birkaç cümle etmek istiyorum. En azından e, not düşmüş olayım tarihe. Hep şey yaptım, yeltendim. E, fakat olmadı. Bazı işler çıktı, şu çıktı, bu çıktı falan. Ama e, e, hastanedeyken yani dikkat ettim. E, mesela e, tanıdık doktorlar, doktorlara sordum. Ne diyorsunuz dedim. E, mesela e, Uğur Bey şey dedi, daha girer girmez yok çıkmaz dedi, ölür dedi. E, ondan sonra şimdi e, belki de girer girmez öldü dediler. İşte bekletildi artık ne kadar bekle, kaç hafta bekletildiyse. Ondan sonra <laughs> bir de affedersiniz bir şey uydurmuşlar. üç Mayıs e, Türk Günü diye kıçlarından herhalde uydurmuşlar. E, tam o ara şey yapıldı, ona denk, denk geldi, ona denk getirdiler. Fiş o zaman çekildi. Belki de çoktan ölmüştü de o güne denk getirildi. O grup da kendi içinde mesaj vermeye mi çalışıyor, ne yapıyor? Ondan sonra biliyorsunuz e, devlet e, işte istihbarattı, şuydu buydu. E, öyle şey değil, yekpare değil. E, hepsi e, bölük pörçük. İşte e, e, nasıl söyleyelim, İslamcı kesimi var, işte ülkücüler var biliyorsunuz şu anda paralel devlet. E, ondan sonra e, Çerkezleri var. E, aklınıza kim geliyorsa yani şey değil. Tamam hadi bunlar neyse de e, ama şeyi belirleyen e, ne diyelim, daha hakim bir e, hakim bir e, e, organizasyon var. İşte e, ne kadar direnirsen, direnebilirsen ama e, onun şeyi ne derler? E, o güç, o gücün şeyi ne derler? İsteği yerine geliyor. Peki şimdi Ee, mesela e, hatırlayın, MİT tırlarını hatırlayın. MİT tırı da devlet içerisindeki bir takım güçlerin şeyiydi, çekişmesiydi. Ama Suriye politikasını etkileyemedi. Yani işte hani bayır bacak, bayır bucak Türklerine sözde <laughs> silah gönderiyoruz ayağına şeye gönderildi ya Suriye'ye. Ama o şey devam ediyor arkadaşlar. Ne diyelim? Görüyorsun işte o politika devam ediyor. Önleyemediler. Yani işte demek ki e, siz hatırlar mısınız bilmiyorum, Turgut Özal e, Irak'a girmek istemişti. Kuzey Irak'a girmek istemişti o zaman. O zaman. E, Genelkurmay Başkanı Necip Torumtay'dı yanılmıyorsam. Direndi galiba. Direndi, istemedi. Yani direndi bakın. Ondan sonra e, ve istifa etti. İstifa etti. Yerine gelen yine girmedi. Mesela burada da on beş Temmuz'da da e, demek ki direnç vardı Suriye'ye girmekle ilgili. Bakın dikkat, dikkat ettiniz mi? on beş Temmuz oldu, her şeyi bitirdik. Yani sanki bir başka işimiz yokmuş gibi e, hemen yangından mal kaçar gibi, kaçırır gibi Suriye'ye girildi arkadaşlar. Neyse, şimdi dağıtmayalım. Şimdi bu e, Gazinocular Kralı Fahrettin Aslan'ın oğlu Mehmet Aslan o üç Mayıs'ta üç Mayıs'ta bir tweet attı. İşte e, şeymiş gibi sanki e, işte Sırrı Süreyya Önder'in ölmesi işte Türk gününe gelmiş de bilmem neymiş de hayırlıymış da bilmem neymiş falan. Tamam. Böyle e, uyduruk bir şey. Kınıyorum bu arada şeyi, e, Mehmet Aslan'ı. Sadece Aslan sen de kardeşine mukayyet ol diyeceğiz ama zaten e, şey ne derler e, arada problemler var. Şimdi arkadaşlar bakıyorsunuz üç Mayıs'a e, neler var diye baktım şöyle bir. Bu şey üç, e, bin dokuz yüz kırk dörtte, e, bin dokuz yüz kırk dörtte Nihal Atsız, bu Türkçü Nihal Atsız'la e, devlet tarafından öldürülen, Kemalist devlet tarafından öldürülen hmm, şey e, Sabahattin Ali arasında bir küfürleşme oluyor. Nihal Atsız yargılanıyor. O üç Mayıs'ta yargılanıyor. Onu ona denk getirmeye çalışmışlar Türkçülük gününü. Bakıyorsunuz üç Mayıs şeyin <coughs> Fatih Sultan Mehmet'in bin dört yüz seksen bir vefat tarihi, zehirlenerek işte şey yapılması, öldürülmesi. Şey T S K üç Mayıs bin dokuz yüz yirmide kurulmuş. Türk Silahlı Kuvvetleri üç Mayıs bin dokuz yüz yirmide kurulmuş. Ondan sonra e, Fenerbahçe e, bin dokuz yüz yedi, üç Mayıs bin dokuz yüz yedide kurulmuş falan falan.
Şimdi bu çözüm süreci başladığında, yani bu ikinci çözüm süreci başladığında işte aktörler, e, aktörlerden e, Devlet Bahçeli önce ortadan kayboldu. Aylar sonra ortaya çıktı. E, yani bu hani Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun <clears throat> çıkışından sonra tuhaf şeyler olmaya başladı. E, ondan sonra şey işte Sırrı Suya, Sırrı Suya, Süreyya Önder, e, tıbbi suikast mi diyelim, başka bir suikast mi diyelim, devreden çıkartıldı. Ahmet Türk'ün o dönem işte hastaneye kaldırıldığı söylendi. Ahmet Türk veya Ahmet Kürt. E, işte e, şeyi bu e, çözüm sürecini medyada şey yapmaya çalışan, e, ne derler, sunmaya çalışan, anlatmaya çalışan Rok, e, Rasım Özan Kütahyalı e, bir tweetinden dolayı içeri alındı. Herhalde dikkati çekildi. E, bir şey yapılmadı. E, yani bir, bir anda her birçok şey karıştı. Şimdi bakıyoruz devam ediyor. Yani bu süreç e, devam ediyor. Yani bu futbolda bir tabir vardır biliyorsunuz. E, rakip, e, futbolcu işte rakibe girdiğinde girdiğinde e, topa bakılır. Eğer top şeyini yönünü e, yönünü bozmadan devam ettiyse düz bir şekilde, ama rakip düştüyse o fa- faul. Çünkü rakibe müdahale edilmiş. Ama e, topun yönü değiştiyse o zaman anlaşılıyor ki topa müdahale edilmiş. Şu anda e, <laughs> ne oldu? E, bir dakika, kafam karıştı. Neyse. Top devam ediyor arkadaşlar. Yani süreç devam ediyor. Baktığınız zaman, büyük olarak baktığınız zaman e, görüyorsunuz e, Suriye aynı şekilde devam ediyor. Suriye'deki durum işte koloniler moloniler devam ediyor. E, işte geçenlerde P K K e, kendisini feshettiğini, e, feshettiğini şey yaptı, açıkladı, açıkladı. E, ama e, işte diyorlar ki işte e, Suriye'de bir takım haklar verildi de e, o sebeple, yani büyük politikanın devamı, devamı. Nasıl ki Suriye politikasıyla bizim ilgimiz yoksa, Bir şeyler belirliyorsa, işte mesela Suriye'de e, Suriye'de e, şeye ne derler e, artık İsrail'e direnilmediği direnilmediği söyleniyor mesela. E, işte görüyorsunuz Fransa elini hala çekmedi oradan, Suriye'den. İlk ihale Fransa'ya verildi arkadaşlar. İhale ilk Fransa'ya verildi. Tamam, içinde Türk şirketi var ama Samsunspor Başkanı e, neydi? E, Robert, Robert Yüksel. Robert Yüksel Yüksel'in şirketi de var ama Fransa'ya verildi arkadaşlar. Fransa bir türlü çekmedi elini oradan. Ne Hatay'dan ne şeyden. Suriye'den. Bak Sykes-Picot an, an, şey anlaşması, harita anlaşması devam ediyor gibi. E, Kolani gitti Fransa'da yine şey e, e, <coughs> Fransa Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etti. E, aylar önce biliyorsunuz zaten Fransa şeyde İtalya'da Türkiye'siz bir Suriye <laughs> toplantısı yapıldı. Neyse, konuyu dağıtmayalım. Yani büyük şey devam ediyor arkadaşlar. Ufak tefek şeyler, müdahaleler, e, direnmeler e, şeyi değiştirmiyor. E, akışı değiştirmiyor. Ana akışı değiştirmiyor. Ana politikayı, onların ana politikasını değiştirmiyor. E, şimdi konuyu dağıtmayalım. Şey e, e, Sırrı, Sırrı Süreyya söyleyemiyorum. Önder özelinde, özelinde. Şimdi şeyle yaptığımız röportajda e, eski e, P K K'nın işte e, Avrupa medya sorumlusu Mehmet Selim Bey, e, Mehmet Selim Çürükkaya ile yaptığımız röportajda o özellikle çok vurguladı. Dedi ki Sırrı Süreyya Önder Hendek olaylarında, Hendek olaylarında e, e, işte oradaki militanları, oradaki gençleri şeye e, e, tuzağa düşürdü. Yani onların e, kırılmasına, kı, kırıma sebep oldu. Yani onları e, çekti, e, çekti e, ve orada tuzağa düşürdü dedi. E, mesela bu bu hiç şey yapılmadı, konuşulmadı. Acaba e, e, tabii ki ne cevap verecek ki, ne cevap versin ki yaşasaydı yani Sırrı Süreyya. Bu, bu yani yaşarken bu dillendirildi bu. Aylar önce yaptığımız yaptığım bir röportajdı benim bu. Ee, <clears throat> yani Selim Bey'den alıntı olarak koyuyorum. Neyse, demek istediğim o ki ya çok şeker bir adamdı. Keşke öyle kalsaydı. Ee, işte kendine özgü şivesiyle, tarzıyla, vurgusuyla, e, entelektüel bilgisiyle sinemacı olarak kalsaydı, konuşmacı olarak kalsaydı, yorumcu olarak kalsaydı çok daha iyi olurdu. Bu bu işlere girmesi, yani bu iki ucu boklu işlere girmesi e, hoş olmadı. Yani bilmiyorum.
Böyle böyle renkli bir kişiyi kaybettik. Allah rahmet eylesin. Ee, yine de. Ee, yani çok zor bulunur. Onu söyleyeyim. Yani bu, bu tarz insan çok zor bulunur. Çok zor yetişir. Çok zor yetişir. Ee, işte Beynelmilel filmini izlemiştim ben onun. Ondan sonra ee, ne bileyim bilmiyorum pek. Ee, on altı Mayıs iki bin yirmi beş Cuma arkadaşlar, ben Bahattin Çağdaş. Ee, bu notu düşeyim dedim en azından. Biraz gecikmeli oldu ama peki. Ee, kolay gelsin. Ee, görüşmek üzere.